Benim için en büyük onur. Öğretmenlerimin önünde öğretmen olabilmişsem ne mutlu bana. Hani asistanınız Hakkari'deki ilk öğretmenlikteki anınızı anlattı ya öğretmenim. Sepet örme ve sepetle birlikte o okula gelemeyen çocukların okula gelişini örgütleme. İşte Niyazi Altunya sadece Hakkari'nin köyündeki çocukları okula getirmedi. Sepet örerek onları okula getirdi ama sendikal mücadelenin de bu ülkede gerekliliğini sendikayı kurarak yeniden Hakkari'yi Ankara'ya getirdi, Türkiye'ye getirdi. Bize orada da öğretmenlik yaptı. Niyazi Altunya sadece bir eğitimci değil, aynı zamanda bir direnişçi, aynı zamanda bir örgütçü, aynı zamanda bir öğretmen yetiştirmenin ne demek olduğunu, öğretmen yetiştirme mesleğinin, öğretmenlik mesleğinin bu ülkede değerinin ne olduğunu bize anlattı ama ne yazık ki ülkenin bütününe biz anlatamadık. Bugün eğitimin geldiği durum, Cumhuriyet'in temellerini sarsan bir noktaya geldi. Niyazi Altunya'dan bizim öğrendiğimiz eğitime sahip çıkmak, Cumhuriyete sahip çıkmaktır. Eğitime sahip çıkmak, Cumhuriyet devrimlerine, eğitim devrimlerine sahip çıkmaktır. Bunu ancak komutanlar yapar. Eğitimin komutanları da öğretmen. Ben Niyazi Altunya'dan bir bayrak devraldım. Niyazi Altunya'nın küsmesi ne demek olduğunu, Niyazi Altunya sendikal mücadelenin ve sendikanın gerekliliğini anlatıp eğitim işi kurduğunda biz yoluna yoldaş olamadık o zaman. Daha sonra farklı bir sendika kurduk. Ama onun küskünlüğü bizim dünyamızı kararttı. Onunla barışabilmek sadece bin dokuz yüz doksan beş yılında yirmi üç Ocak'ta Eğitim Sen'i Birleşik Sendikayı kurmakla mümkün oldu. Ancak o zaman barışabildik ama yeniden barışmak için bizim bu ülkenin geleceğine sahip çıkmamız gerekiyor. Ben Niyazi Altunya'nın tek başına bu işleri başarmadığını biliyorum. Kendisi de bunu tüm yazılarında anlatıyor. Erdal Çalı öğretmenimle ikisi birbirini tamamlıyor. Biri bir militan mücadele gösterisi var, yanında öyle bir duruşu var. Biri de akılla bilimle buluşturan yanı var.
Ben Eğitim Sen Genel Başkanı olduğumda ben şimdi ne yapacağım dedim. Niyazi Altunya gibi bir eğitimci, bir sendikacıdan sonra genel başkan olacaksın. Daha sonra da o örgütün üyelerini kucaklayacaksın. Onlarla birlikte mücadeleyi yürüteceksin. Bu asla kolay olan bir şey değildi. Geceleri gözüme uyku girmiyordu. Sendika binasına girdiğimde her adımda Niyazi Altunya'nın, Erdal Çalı'nın mücadeleci yanı, örgütçü yanı, eğitimci yanı gözümün önüne geliyordu. Tabii İsmet Aktaş'ın da sokakta deli çırpı gibi koşturan yanı vardı. Ben de öyleydim. Beni bugüne taşıyan, bugünkü koşullarda mücadeleden asla ödün vermeden yürüten Niyazi Altunya'ya, Erdal Çalı'ya ve onun o günkü mücadele arkadaşlarına ve hocalarıma büyük teşekkür ediyorum. Hocam, herkes keşke sizin gibi yaşarken bu anıları anlatabilse. Bu dünyadan ayrıldığınızda değil, yaşarken sizin kıymetinizi bildik ama sizin kıymetinizi bilmek laik, demokratik, bilimsel ve kamusal eğitimi yeniden ikinci yüzyılda Cumhuriyeti yaşatarak Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerini geleceğe taşıyarak ancak sizi anabiliriz, sizi yaşatabiliriz. Size söz olsun, sizi ve düşüncelerinizi yaşamımız boyunca yaşatacağız. Yazdıklarınızı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilkesi haline getirme sözümüz sözdür. Önünüzde bir kez daha saygıyla eğiliyorum ve mücadelenizi yere düşürmemek için gayret ettiğimizi bilmenizi istiyorum. Saygılar sunuyorum.